İşlediğim günahların, aldığım hakların farkındayım. Onları tek tek geri ödemek istiyorum. Bana yardım et. Öldüğümde senin karşına üzerimde kul hakkı bulunmadan gelmem için yardım et. Beni mahcup etme. Rahmetinle kuşat Allah'ım. Rahmetinle kuşat Allah'ım. Allah'ım, dualarım kabul oldu. Beni duydun. Sana şükürler olsun, gönderdin rahmetini. Duydun sesimi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana yardım et. Sen beni yalnız bırakma. Yeni bir hayata başlamama, yeni bir yola girmeme izin ver. Bana bak oğlum. Bu işte çok para var. Bütün ay çalışıp iki kuruşa talim ediyorsun. Düşünsene oğlum. Bir senede kazandığın parayı bir gecede kazanacaksın.
Günahtır abi.
Ne günah lan? Hırsızlık yapmayacaksın. Zenginlerden vergini alacaksın, fakirlere dağıtacaksın ha? Hem korkma, bir şey olmaz. Ben varım arkanda.
Oğlum senin yüzünden babasız kaldı. Namusumla yaşarken sen beni yoldan çıkardın. Daha kim bilir kaç kişinin hayatını mahvettin, kaç kişinin. Sana hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum.
Merhaba, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ben İbrahim, ekmekçiyim.
Ha, Murat ben. Murat yalnız.
Mümtaz Bey hiç hak yemezdi, hiç. Ben ona para kazandırdım. O da beni hiçbir şeyden mahrum bırakmadı. Gerçi yoktur ama gene de ne kadar hakkım varsa helal olsun.
Arkanda bıraktığın bu kadar çok günah varken yeni bir hayata nasıl başlayacaksın?
Murat! Hayırlı olsun.
Sağ ol. Ne çabuk duydun.
Annen Halide teyzeye söylemiş. O da Hasan'ın kızına. Ee, Hasan'ın kızı da bizim orada çalışıyor. Ah, ben de çok yoruldum. Ee, bir çay ikram etmeyecek misin?
İşim var Suna. Bir diyeceğin yoksa bana izin ver.
Aslında bir diyeceğim var. Benim evin kirasına biraz zam geldi. Biraz açığım var. Eğer müsaitsen.
Al bakalım. Yeter mi bu?
Yetmez ama idare edeceğiz artık.
Başka bir şey?
Öyle çabucak havalara girme. İnsan bir günde adam olmaz. Daha bir fırın ekmek yemen lazım.
Sana soracak değilim.
Kanına girdiklerine sor o zaman. Bu işler o kadar kolay değil Murat Efendi. Hadi bay bay.
Hiç pişman oldun mu Murat?
Oldum.
Murat'ım, iyi misin?
Anne, dükkanda durur musun? Benim bir işim var.
Ne işi bu oğlum? Bak yine...
Yo yo hayır. Ferit'le konuşmam lazım anne. Ondan af dilemem lazım.
Allah yardımcın olsun oğlum.
Vay Murat, çabuk dönmüşsün.
Merak etme. Dönmeye hiç niyetim yok. Müdür beyi görmeye geldim.
Peki.
Gel benimle.
Yani müdür bey, bana müsaade ederseniz Ferit'i bir görmek isterim. Ona diyeceklerim mühim. Çok mühim.
İmkansız Murat.
Neden imkansız?
Ferit dün firar etti. Beş yıllık iznini kullanacaktı. Biliyorsun daha on yıl hükmü var. Akşam teslim olması gerekiyordu ama dönmedi. Dün akşam itibariyle firarda.
Peki şimdi ne olacak?
Emniyet güçlerine gereken bilgiyi verdik. Ama kısa zamanda bir sonuç alacağımızı sanmıyorum.
Yapacak bir şey olmalı.
Murat, sokaktaki her sekiz kişiden biri sabıkalı. Yani düşünebiliyor musun? yetmiş iki milyonluk memlekette dokuz milyon suçlu var. Ve bu sayının içinde eski suçlular yok.
Ben yokum yani.
İnşallah olmazsın da.
İnşallah.
Yürü yürü. İn bakalım. Peki amirim. Amirim, sizi Murat Yalnız diye biri görmek istiyor.
Yine mi sen? Ne istiyorsun?
Asım Bey, amirim.
Bak aslanım, annenin işini soruyorsan daha bir haber yok.
Onu sormuyorum.
Ne soruyorsun peki?
Yardım lazım amirim.
Genelde burada hırsızlara yardım etmeyiz. Onları yakalarız.
Ben artık hırsız değilim amirim. Bir arkadaşım bir hata yapmış.
Ee, hata yaparken bana mı sordu?
Cezaevinden izinli çıkıp firara düşmüş.
Beni şu kadar ilgilendirmez biliyor musun? Bölgesi bakıyordur ona. Bir durum olursa bizi haberdar ederler zaten.
Bakın amirim, Ferit buranın çocuğudur. Onu yalnız başıma bulmaya kalkarsam ikimizin de başı belaya girer. Ama siz bana yardım ederseniz bu işten en az zararla sıyrılmış oluruz.
Gerekeni bana teşkilat bildirir. İşimi senden öğrenecek değilim. Çık dışarı.
Neden bana yardım etmiyorsunuz amirim?
Çünkü sana inanmıyorum.
Merhaba.
Yine karşılaştık.
Nasılsınız?
Çok şükür. Buralarda mı oturuyorsun?
Bir problem var Merve Hanım.
Yok yok. Babam burada çalışıyor. Biz biraz daha yukarıda oturuyoruz.
Polis mi baban?
Evet. Komiser Asım Şahin. Belki tanırsınız.
Yo, tanımam. Hoşça kal. İyi günler.
Size de.
Oğlum, bir şeye mi canın sıkıldı senin?
Ben biraz çıkıyorum anne.
Oğlum, kötülük yapmak kolaydır. O kadar kolaydır ki insan kötülüğün müptelası olabilir. Müptelaları sen iyi bilirsin. Her ne kadar kurtulmak isteseler de bağımlısı oldukları şey onları kendisine çağırır. Kumar gibi, içki gibi. Gitme.
Anne, kumar oynadım evet. İçki içtim. Hırsızlık yaptım. Hatta insanların canlarına bile kastettim. Çok kalp kırdım. Çok insanı yolundan ettim. Yolundan çıkmayanı korkaklıkla suçlayıp küçümsedim. Söz verdim, tutmadım. Bırak insanları, şu bizim evin önünde dolanan kedilerin, bahçedeki ağaçların bile üzerimde hakları vardır.
Peki ne yapacaksın? Hı?
Allah'ın izniyle hepsinden kurtulacağım. Ama kurtuluşumla aramda bu kadar insanın hakkı varken olmaz. Tek tek hepsini bulacağım.
Senin için dua etmekten hiç vazgeçmedim oğlum. Vazgeçmeyeceğim. Dualarım seninle. Allah yardımcın olsun.
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Namık yok mu?
Senden haber bekliyorum. Namık abi arkada.
Sağ ol.